Aşkım. Bebeğim. Arkadaşlar horultu sesleri gelebilir çünkü saat 5.30 falan. Cungu Ramazan da oruç tutulur biliyorsunuz. Bu arada oruç, herkesin oruçları kabul olsun, amin. Değil mi aşkım? Değil mi bebeğim? Bu arada bu hamile gibi baksanıza arkadaşlar. Karnına falan dokundurtmuyor. Ve 6 aydır bizde. 5-6 aylık olunca hamile oluyormuş. Hadi inşallah. <laughs> Abim de horulduyor. Ben de diyorum yarın çıkacağım. Arkadaşlarımla falan buluşacağım. Ama ve lakin üstüme bir şeyler falan almalıyım. O yüzden onları seçmek için açtım ben bu vlogu. Değil mi aşkım? Değil mi bebeğim? Neyse gelin bir şeyler seçelim. Değil mi aşkım? Sonunda karar verdim. Bunu giyeceğim. Burada da İnci var. Daha demin saçını yapıyordum. İnci benim hayat arkadaşım gibi bir şey. Ama en acılı hayat arkadaşım bu uyuyan velet. Neyse. İşte bunu giyeceğim. Böyle bir tane bayramlığım vardı benim işte o. Kaç yaşındayken? 7 falan yaşındayken şu an 9'a gireceğim. İnşallah. Neyse öteki altımı seçelim. Tamam. Arkadaşlar aha, flash var şurada. Flash açmış neyse. Bir tane böyle pantolon var. Bununla bu takım. Bununla bu takım. İşte ben de bunları giyeceğim. İkisi de bayramlıktı. Bayramlıktı ama ben şimdi giyeceğim. Niye bilmiyorum. Neyse görüşürüz. Bugünkü bayram değil ama. Neyse arkadaşlar iyi geceler. Aşkım. İnciciğim. Bugün bu kadardı. Görüşürüz. Uzun zamandır video atmıyorum. Neden? Ne bileyim ben neden. Çünkü 9'u 10 geçe dersim başlıyor. 1.30 gibi bitiyor. Sonra işte yasak olmasa dışarı çıkıyorum. Ondan sonra arkadaşlar bu arada bu video şu an pazar günü çektim. Pazar günü bugün. Bu video pazar günü çekiliyor ama siz cumartesi gibi anlayacaksınız, alacaksınız bu videoyu. Tamam. Aşkım, aşkım. Neyse çok da yakınlaştırmayayım. Bir de gözümüz patlar. Tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Şimdi görüşürüz yap bakayım. Görüşürüz.